Hepinize selamlar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl dikim sadece kendinizde gözükür veya arkadaşlarınız da görür, onu yapacağız şimdi. Arkadaşlarınız göremez de sadece kendiniz görürsünüz, onu anlatacağım size. İlk önce buradan bir kendinize şuradan bir yazalım dayı. İsmini ben de bilmiyorum da. Bakalım onun ismini de. Açıklama linki veririm. Verebilirsem vereceğim. Aynen, adlarına da bakalım. TXD Workshop yazalım. TXD Workshop burada arkadaşlar. İlk önce şuna gelip şuradan bir indirin. Şuradan bir de şuna download dediğiniz zaman inecek ve korumasını da evet işte next next olarak yapacaksınız. İlk önce kendinize bir şey bulmanız gerekiyor. Bir dikim veya kendiniz yapmanız gerekiyor. Hemen ben bir dikim bakayım. Skin mod değil. Burada bir skin mesela. Kaç ay diyorsun? Fark etmiyor aslında da. Bakalım. Kaç aydı, kaç aydı, kaç aydı? Dur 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 dur, hemen bakalım. Burada yazmaz da şimdi, bekleyin bir saniye. 229 mesela bu. Aa, bu değil de ben şuradan bir güzel bir şey seçeyim. 134 mesela bu. Bunu ben kaydedeyim şimdi. Bunu kaydettim ya ben şimdi. Şimdi Google Chrome'u geri açıyoruz. MTA burada skin ID yazıyorsunuz. Mesela 134 nerede? Hemen atıyorum. Aha, burada. Şuradan tak. Tık. Buradan şimdi bu değil. Bizim açacağımız şimdi o workshop'u da açalım hemen. Buradan açtık. Aslında kurulumu da yok ki. Sadece buraya tıklıyorsunuz, açılıyor. Zipini açıyorsunuz. Sonra buraya geliyorsunuz. Ya GTA San Andreas nereye kullanılırsa burası açılacaktır. Models'e tıklıyorsunuz. GTA 3. Sonra buraya kopyalayıp şey yapıyorsunuz. Bir de üstüne T nokta TXD. Şurada yanlış yazdım. Şurada TXD. Şimdi bu çıktı. Bunu okeyledik. Bunu ok. Import diyoruz. Masaüstü indirilenler. Bizim indirdiğimiz nerede? Burada. Şimdi biz buna bir sürü save diyeceğiz. Save image, save image. Ya, bu biraz sorun çıktı, ben anlamadım da.
Import demişim yani. Sonra cima burada bu olduğuna göre şimdi MTA'mıza girelim. MTA'mız arkada çıkmamış. Yok, tamam, sıkıntı yok. Bu arada kapalıyken yapmanız lazım. Böyle dalgınlığıma gelmiştir büyük ihtimal. Dur lan, başka bir yere tıklayamıyorum. <laughs> Heh, tamam, tıkladım. Şimdi şurada bir sunucu kuralım hemen. Kendi kendine kurulsun. Biraz hızlı hadi ya. Şimdiden biz bunu beklerken siz de bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. İyi de olur valla. Böyle yani 600 abone oluruz. Bir enter game diyor. Şimdi buradan hemen bir kendimize skinlerden 134 yazalım şuraya bak. Her sunucuda oluyor mesela 134 ID'li bir şey alırsanız hep gözükecektir sizde. Anladınız mı? Mesela bak bu çok güzel mesela, bunu koyuyor. Mesela var bende. Bende gözüküyor. Okey misiniz? Yani gördüğünüz gibi böyle bu şekil istediğinizi yapabilirsiniz. Ayrıyetten dur bir silah da alalım. Var mı silahımız? Stars. Set çekemiyoruz da. Her neyse, bundan sonra boş verelim bunları. Silah boş verelim. Yani böyle bir skinimiz oldu. Sadece ama bizde gözüküyor. Yani siz kendiniz dikim tasarlıyorsanız burada kendinize bakabilirsiniz. Dikim tasarlamasını ben bilmem. Ama alır kendim burada kendim bakarım. Gayet de güzel duruyor bence. DMC'de kıyafeti de olur. Hani Kral Deadpool falan oynuyorsanız güzel durabilir. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bitti. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hadi ben de kaçar. Bay bay.